Herkese merhaba arkadaşlar. Biz yarım saattir saklambaç oynuyoruz ama saklambaç oynarken Ünal bizi çekmiyor. Nasıl çekeceğiz kendimizi? Çekemiyoruz. Şimdi de körebe oynayacağız.
İki.
Evet. Değil mi kızlarım?
İki.
Şimdi birlikte körebe oynayalım. Hadi malzemeleri getirelim. Olur mu Dünya? Olur. İncisar olur mu?
Olur. Hem de çok güzel.
Hadi bakalım. Hadi bakalım yürüyün.
Ben bayıldım.
Yürüyün malzemelere, göz bandımız var. Göz bandımızı alacağız. Yürüyün.
Çorap çekmemiz.
Işıklar kapalı ama. Çorap çekmecesinde mi? Aç bakalım.
Galiba başka nerede olacak?
Neredeymiş bakalım hemen. Gel bakalım.
Burası benim çorap yığınım.
Çorap yığınım. Bir dakika. Hangisini alalım?
Bu öbür çok pamuklu olduğu için güzel olduğuna bakmayın, çok pamuklu. Gözümüze kaçar, hiç oynayamayız.
Tamam. Hadi bakalım yürüyün.
Şöyle.
İyi seçmek için taş, kağıt, makas yapacağız. Hazır mısınız? Hazır.
Hazırız.
Bunu bırak. <laughs> Hadi gel. Yenilen ebe olacak. Bir. Sen de yap Dünya. 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ya ben ebeyim. Dünya ebe benim.
Anne nerede göz bandı?
Nerede göz bandımız?
Kayboldu. Ege.
Göz bandı burada. Hadi bakalım. Hazır mısınız?
Ege.
Takıyorum. Hazırsın.
Hazırız.
Oo, alttan biraz görüyorum. Hadi dünyayı ben bulacağım şimdi. Ay dünyayı ezmeyeyim Ünal. Dünya. Aa, dünyayı yakaladım. Şimdi İnci Sare'yi yakalayacağım. Ama dünyadan korkuyorum ya. Ünal bana söyle, tamam mı?
Tamam.
Vallahi korkuyorum, böyle olmaz. <laughs> Dünyaya da göz bandı taktık. Evet dünya. Hadi bakalım. Dünya ayağıma dolaşma, ablanı bulmam lazım. Oo, tırnağım battı. Acıdı mı canım?
Yo, tırnak falan batmadı.
Özür dilerim. Ama ses çıkar bari. Hissediyorum ama güzel düşme. Dünyayı ezmiyorum değil mi? Ünal bak konuş bana. Ünal konuşsana.
İnci Sare yapma bir daha öyle. İnci Sare dünyayı arkadan bir ittirdi senin önüne.
Annem. Dünya neredesin? Aa dünya. Yakaladım seni. Seni var yakaladım.
Ben takmak istiyorum.
Ama bakarsan oynamam.
Tamam söz ben takacağım, söz.
Tamam. Nasıl yakaladım ama?
Anne.
Gel takalım. Bekleyin Sare'yi, dünyayı da takayım. Hadi bakalım, ben bu oyunda çok iyiyim. Tabii tabii, bak bak aynen kaldır kafanı bak tabii. Tabii tabii.
Ben bu tarafa gidiyorum. Aa,
Sen biraz numara yapıyorsun ama.
numara falan yapmadım.
Ne kaç?
Ay, farkında mısın? Nereye gidiyorum ben şu an?
Taş kağıt makas yapıyor daha ya.
Ben nereye gidiyorum acaba? Dünya ay.
Allah Allah. Dünya diyor bir de. Tak.
Dur anne, tamam.
İndir. Sen de tak, sen de tak. Hiç çarpmadan da geçiyor dünyaya. Bu işte bir iş var.
Her yere bakmam lazım.
İntisar biraz numara yapıyorsun. Evet, görüyorsun kesin değil mi? Numara yapıyor, oynamıyorum ben böyle. Görüyorsun değil mi?
Ama bak burnuma kadar kapalı. Bak hiçbir şey görmüyorum.
Dünya önünde, dünya önünde. Oho, ben sabaha kadar kaçarım.
Elledim, elledim.
Tutacaktın bana ne? Dünya. <laughs>
Ya elledim ya.
Niye elledin?
Seni. <laughs> Ya tutayım ya bak. Tuttum.
Al benim.
Allah cezanı. Ben hiçbir şey göremiyorum. Allah sana.
Dünya var. Allah. Ben de ev işlerimi yapayım bari. İmsar beni bulana kadar. Dünya.
Ya. Gel buraya. Gel.
Ay çok yorulduk. Annem sen ebe mi olmak istiyorsun?
Arkadaşlar kovala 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 bitmiyor.
Bitmiyor.
Tabii görmeyince çok zor.
Evet. Dünya ne yapıyorsun?
Bir ebelemeci olsa, göz açık olsa
Dünya ne anlatmak istiyor acaba İncisar?
ne bileyim.
Taş, kağıt, makas. Ay taş, kağıt, makas.
Ben gözükmüyorum ki. Nasıl olacak bu iş?
Evet, böyle tutmam lazım kamerayı. Taş, kağıt, makas.
Geri geldim. Arkadaşlar bakın, İnci sahne yok, İnci sahne.
<laughs>
İnci sahne yok, İnci sahne.
Taş, kağıt, oy.
Ben gidiyorum.
Taş, kağıt, makas. Ablan gitti.
Babamı bulacağım. Tabii ki de bulacağım.
Aa, ya dünya ortada dolaştığı için. Dur dünya dur. Ver. Evet, şimdi de saklambaç oynayacağız. Tabii dünya ne kadar müsaade ederse. Körebe oynayamadık. Dünya ayağımız <laughs> ne yapıyorsun? Ayağımızın altında dolaştığı için. Şimdi ben ebeyim. Ben sayıyorum. İnciko saklanıyor. Hadi bakalım. Gel dünya sayalım gel.
Kafamı.
Gel. Gel sayalım gel. Dünyayı tutayım çünkü yerini belli eder. Sayıyoruz gel. 1 2 yapıyorum gel. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan ebe, söbe. Nerede? Hadi bulalım. Yürü bakalım. Nerede? <laughs> Ağzının içine gir. <laughs> Aa. Aa! Seni burada sandım. Neredeydin?
Söylemem.
Gene mi ben ebeyim? Gel dünya bir daha sayıyoruz.
Maalesef.
1, 2, 3, 4, 5.
Anne tut dünyayı. Allah seversen.
<laughs> Dünya gel sayalım, koş. Koş sayalım. Aa, gel. Gel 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 sayalım gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan ve söbe. <laughs> Ya beni kandırıyorsunuz. Boşluğu mu çekiyorsun aşkım?
Evet. Seni kandırıyoruz.
Bu sefer söbelemem lazım.
E o zaman bul da sobele. Bulamazsın ki.
<laughs>
Ya.
Aa, bulduk.
Güzel. Ben anneni kandırmaya çalıştım.
Söbe söbe söbe.
Sen hemen yerini belli ettin.
Evet çok sen say hadi.
1, 2, 3, 4, 5. Gel diyor.
Hadi sen açma gözünü hadi.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 10.
Koş koş saklan oraya, koş saklan. Sayacak mısın?
Önüm arkam sağ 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 saklanmayan.
Ama bu gösteriyor. Ula biraz kıpırda yaklaş. O gösteriyor ama ya. Hadi dünya saysın, bir saklanalım.
Ne haber?
Tövbe yapmadım. Tövbe.
Ne yapacağız?
Annem dur düşecek. Bir. Dünya ile gerçekten oyun da oynanmıyor bu ara. Bay bay yapıyor. Bakın İnci Sare gel. Dünya hemen bay bay yapıyor. Dünya hiç rahat vermiyor değil mi İnci Sare? Bay bay yapıyor. Bakın videoda çektirmiyor bu ara.
Bye bye.
Neyse arkadaşlar, kanalımıza like atıp <laughs>
Abone olup like atın. Like atanlara 10 lira şaka.
abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Videolarımız hem az izleniyor hem de hiç like yok değil mi İnci Sare?
Geldik.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Kız.
Görüşürüz. Bay bay. Dünya bay bay yap. Bay bay.